1 Eylül 1981. 1 Eylül Dünya Barış Günü olarak ilan edildi. Sovyetler Birliği ve Varşova Paktı üyesi ülkeler, barış içinde bir dünya mücadelesi görevini hatırlatma amacıyla 1939 yılında Almanya'nın Polonya'yı işgal ederek İkinci Dünya Savaşı'nı başlattığı tarih olan 1 Eylül'ü Dünya Barış Günü olarak ilan etti. 90'lı yıllardan bu yana Kuzey Kürdistan'da 1 Eylül günü sömürgeci savaşa karşı onurlu barış talebiyle kitlesel eylemler gerçekleştiriliyor. 1 Eylül 1997 Musa Anter Barış Treni engellendi. Musa Anter Barış Treni girişimcilerinin Amed'e girişi engellendi. 620 kişi gözaltına alındı. 1 Eylül 2012 Vicdani retçi Halil Savda Roboski katliamını protesto etmek için yürüyüş başlattı. Vicdani retçi Halil Savda 28 Aralık 2011'de Roboski'de çoğu çocuk 34 kişinin sömürgeci Türk Devleti'ne ait savaş uçakları tarafından katledilmesini protesto etti. Savda 1 Eylül 2012'de Roboski'den Ankara'ya 50 gün süren yürüyüş başlattı. 2 Eylül 2015 Batan botta 3 yaşındaki Aylan bebek de yaşamını yitirdi. Bodrum'dan Yunanistan'a geçmek için yola çıkan ve aralarında Suriye ve Rojava'dan Kürt mültecilerin de olduğu bot battı. 5 kişi yaşamını yitirdi. Bedeni sahile vuran 3 yaşındaki Aylan bebeğin fotoğrafları tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. 2 Eylül 1930 3. Ağrı ayaklanması başladı. 2 Eylül 1930'da başlayan Ağrı isyanı 25 Eylül'e kadar devam etti. Bazı kaynaklarda başlangıç tarihi 7 Eylül olarak geçer. Ağrı isyanına İhsan Nuri Paşa, İbrahim Huseke, Tella Paşa ve Zilan Bey önderlik etti. İsyan bütün Serhat bölgesine yayıldı. Sömürgeci Türk Devleti isyanı ezmek için savaş uçakları ve 100.000 kişilik askerle saldırdı. Ağrı Dağı'na çekilen isyancılara karşı Türk ordusu tam bir katliam yaptı. En az 5000 çocuk ve kadın katledildi. 200 köy talan edilip yakıldı.
Van'da ise yüzlerce, binlerce Kürt Van Gölü'ne dökülüp boğularak öldürüldü. 4 Eylül 1953 DEP Mardin Milletvekili Mehmet Sincar katledildi. DEP Mardin Milletvekili Mehmet Sincar, faili meçhul cinayetleri araştırmak için gittiği Batman'da kontra güçleri tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonucu katledildi. 4 Eylül 2015 Şırnak'ın Cizre ilçesinde sokağa çıkma yasaklarında bebekler de katledildi. Şırnak'ın Cizre ilçesinde ilk sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Yasak 8 gün sürdü. Bu sürede 35 günlük bebek ve yaşları 10 ile 70 arasında değişen 21 kişi silah veya şarapnel parçaları nedeniyle katledildi. İlçede sonraki dönemlerde 3 kez daha sokağa çıkma yasağı ilan edildi. 5 Eylül 1937 Seyit Rıza tutuklandı. Sömürgeci Kemalist diktatörlük Seyit Rıza'ya Erzincan valisi aracılığıyla haber göndererek görüşme talebinde bulundu. Dersimlilerin isteklerinin kabul edileceğini, şimdiden bütün orduya ateşkes emri verilmiş olduğu bilgisi verilerek öneriler iletildi. Öneriyi kabul eden Seyit Rıza Erzincan'a geldi ve hemen orada tutuklandı. Kısa bir yargılamadan sonra idam cezasına çarptırıldı. Kendisiyle birlikte oğlu Hüseyin de dahil 10 kişi 18 Kasım'da idam edildi. 75 yaşında olan Seyit Rıza asılmak için yaşı küçültülerek 58 yapıldı. 17 yaşında olan oğlu Hüseyin'in ise yaşı büyütülerek 21 yapıldı. 6 Eylül 2015 Hakkari'de yaşanan asker ölümünü Erdoğan temizlik diye açıkladı. Hakkari Dağlıca yakınlarındaki Yeşiltaş mevkiinde iki askeri aracın geçişi sırasında patlama meydana geldi. Resmi açıklamalarda 16, farklı kaynaklarda ise 31 askerin yaşamını yitirdiği belirtildi. Askerlerin yardımına bölgede yaşayan halk koşarken ertesi gün açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dağlıca'da yapılan bir temizlik neticesinde bu olay gerçekleşiyor. Eğer 400 milletvekilini alacak ve anayasayı değiştirecek sayıyı bir parti almış olsaydı bugün bunlar olmazdı dedi. 6 Eylül 2015 Şırnak'ın Cizre ilçesinde 10 yaşındaki Cemile Çağırga katledildi. Sokağa çıkma yasağı uygulanan Şırnak'ın Cizre ilçesinde evlere açılan ateş sonucu 10 yaşındaki Cemile Çağırga katledildi. Annesi Cemile'nin cansız bedeni bozulmaması için buzdolabına koymak zorunda kaldı. 12 Eylül'de sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. 6 Eylül 1975 Lice depremi yaşandı. Lice depreminde 2385 kişi yaşamını yitirdi. 6 Eylül 1930 Mahmut Berzenci ayaklanması başladı. Kürtler Süleymaniye'de Mahmut Berzenci öncülüğünde sömürgeci Irak Devleti'ne karşı ayaklandı. Irak Devleti Berzenci'nin gücünden çekindiği için onu rahat bırakmıyordu. Bunun üzerine Mahmut Berzenci tekrar Irak Devleti'ne karşı ayaklandı. Bu ayaklanma da çok kanlı bir şekilde bastırıldı. Berzenci sürgüne gönderildiği 1956 yılında Bağdat'ta yaşamını yitirdi. 7 Eylül 1982 Diyarbakır Hapishanesi'nde Kemal Pir ölümsüzleşti.
1980 askeri darbesinin ardından Diyarbakır hapishanesinde Kürt tutsaklara yönelik asimilasyon amacıyla vahşi işkencelerle dayatılan Türkçe konuşma zorbalığına karşı başlatılan ölüm orucunda PKK davası tutsaklarından Kemal Pir ölümsüzleşti. 7 Eylül 2012 Şerzan Kurt'u vuran polis tahliye edildi. Muğla'da polis tarafından vurularak öldürülen Şerzan Kurt davası sona erdi. 8 yıl hapis cezası verilen polis Gültekin Şahin ise 2,5 yıl tutukluluğun ardından tahliye edildi. 8 Eylül 2016 Berfu Dilan Canbay Dersim'de ölümsüzleşti. Berfu Dilan Canbay, sömürgeci Türk ordusuyla girdiği çarpışmada ölümsüzleşen silah arkadaşları Veli Görgün ve Ümit Yetik'in devrettiği kızıl bayrağı yüksekte tutarak son nefesine kadar çatışarak ölümsüzleşti. Berfu Dilan Canbay, MLKP FES Kürdistan Kır Gerilla Birliği kadın komutanlarındandı. Amed'de başladığı devrimci yaşam serüvenini İstanbul'da Gezi barikatlarıyla taçlandırdı. Koşusunda durmadı. Erkek egemen sömürgeci faşist sistemle hesaplaşmasını büyütmek için yüzünü özgür dağlara döndü. Daha sonra Rojava devrim topraklarına ve ardından Dersim'e yürüdü. Onun mücadelesi başta komünist genç kadınlar olmak üzere tüm genç kadınlara özgürleşmek için mücadeleyi büyütme, ileri atılma çağrısı oldu. 11 Eylül 1961 Mele Mustafa Barzani ayaklanması başladı. Irak Devleti Güney Kürdistan'da ayaklanmalara öncülük eden toprak ağalarının etkisini kırmak için toprak reformu yasası çıkartmıştı. Bu yasa 1959 yılında uygulamaya konulmuştu. Yasa tarımda çöküşe ve Kürdistan toplumunda önemli altüst oluşların yaşanmasına neden oldu. Toprak sahipleri ve ağalar, vergi yasası ve toprak reformunun kaldırılması talepleri kabul edilmeyince isyan ettiler. İsyan 11 Eylül'de bir ordu konvoyunun pusuya düşürülmesiyle başladı. Kürtler arasındaki aşiret çıkarlarına dayalı çelişkiler ve çatışmalar Kürt Birliği'nin önüne geçti. Merkezi Irak hükümeti de zayıf bir dönemdeydi. Ayaklanmayı bastıramadı. Ama ayaklanma başarıya da ulaşamayınca 1962 yılının sonunda karşılıklı tavizlerle anlaşmaya varıldı. 12 Eylül 1980 12 Eylül askeri faşist darbesi gerçekleştirildi. 12 Eylül askeri faşist darbesi gerçekleştirildi. Türkiye'de işçi ve emekçi sınıfının ekonomik sosyal kurtuluş mücadelesi ve devrimcilerin bu toplumsal hareketle birleşmesi ve kitleselleşmesi, Kürdistan'da da yükselen Kürt özgürlük mücadelesi ve örgütlülüğü karşısında ABD'nin desteği, başını faşist Kenan Evren'in çektiği Türk ordusu, Türk burjuvazisinin çıkarları doğrultusunda darbe yaptı. Faşist Türk ordusu yönetime el koydu, parlamento feshedildi, siyasi faaliyetler durduruldu. Tüm yurtta sıkı yönetim ve sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
12 Eylül askeri darbesi sonrasında 7000 kişinin idamı istendi. Askeri Yargıtay 124 idam cezasını onayladı. 50 kişi idam edildi. Binlerce kişinin gözaltında işkence gördüğü darbenin ardından 229 kişi gözaltında ve hapishanelerde işkenceyle katledildi. İnsan Hakları Derneği'nin kayıtlarına göre 12 Eylül askeri darbesi döneminde 650 bin kişi gözaltına alındı. 230 bin kişi yargılandı. 1 milyon 683 kişi fişlendi. 141, 142 ve 163. maddelerden 71 bin kişi, yasa dışı örgüt üyesi olma iddiasıyla da 98.404 kişi yargılandı. Kürdistan'daki zindanlarda inkarcı asimilasyoncu politikalara bağlı olarak her türlü zulüm yapıldı. Teslimiyet ve inkar politikası işkencelerle Kürt tutsaklara dayatıldı. Asimilasyon, inkar politikası ile birlikte Kürdistan'da köy boşaltmalar, yakmalar, faili belli cinayetler, toplu katliamlar, gözaltına kaybetme saldırısı hız kazandı. 12 Eylül 1982 Hayri Durmuş ölüm orucunda ölümsüzleşti. 1980 askeri darbesinin ardından Diyarbakır hapishanesinde Kürt tutsaklara yönelik işkenceler ve Türkçe konuşma dayatmasına karşı başlatılan ölüm orucunda PKK davası tutsaklarından Kemal Pir'den sonra Hayri Durmuş ölümsüzleşti. 12 Eylül 2006 Diyarbakır Koşuyolu Parkı'nda patlama yaşandı. Diyarbakır Koşuyolu Parkı'nda meydana gelen patlamada 8'i çocuk 10 kişi yaşamını yitirdi. 17 kişi de yaralandı. Katliamı Türk İntikam Tugayı TİT üstlendi. 2008 yılında yaşamını yitirenler anısına park içinde Yaşam Hakkı Anıtı açıldı. 14 Eylül 2013 Serkan Tosun Serê Kanîyê'de ölümsüzleşti. Serkan Tosun'un Rojava'da ölümsüzleşmesinden sonra partisi Marksist-Leninist Komünist Parti MLKP şu açıklamayı yaptı.
Bugün Kürdistan devriminin kalbinin attığı, halkların hakları bayrağının dalgalandığı Rojava'da özgürlüğü, sosyalizmi ve partimizi temsil eden Rojava devriminin savunulması, ekonomik, toplumsal inşa ve halk sağlığı çalışmalarında yer alan savaşçılarımızdan Serkan Tosun'umuzu, parti adıyla mazlum yoldaşı 14 Eylül 2013 günü Serêkaniyê'deki çarpışmalarda şehit verdik. Aynı zamanda Kürdistani bir güç olan MLKP'nin Rojava'daki ilk şehidi oldu.
28 yaşındaki Serkan Tosun İstanbul Gazi Mahallesi'nde son yolculuğuna uğurlandı. 15 Eylül 1982 Akif Yılmaz Diyarbakır Hapishanesi'nde ölümsüzleşti. 1980 askeri darbesinin ardından Diyarbakır Hapishanesi'nde Kürt tutsaklara yönelik işkenceler ve Türkçe konuşma dayatmasına karşı başlatılan ölüm orucunda PKK davası tutsaklarından Akif Yılmaz ölümsüzleşti. 15 Eylül 2004 Eğitim Sen'e ana dilde eğitim için açılan dava reddedildi. Tüzüğünde ana dilde eğitim hakkını savunduğu gerekçesiyle kapatılması istenen Eğitim Sen davası Ankara 2. İş Mahkemesi'nce reddedildi. Mahkeme yargıcı ana dilde eğitim hakkını savunmanın suç olmadığına dikkat çekti.
16 Eylül 2022 MLKP kadroları Ümit Tekin ve Şenol Sağaltıcı suikast saldırısıyla katledildi. Şenol Sağaltıcı, partisinin verdiği isim ile Ferhat Arabo, 2012 yılında MLKP'nin öncü grubunun sorumluluğunu da üstlenerek Rojava devrimine katıldı. Aldığı eğitimler ve Rojava devriminin ihtiyacı nedeniyle sağlık alanında konumlandı. Şehit Habat Askeri Hastanesi'nin inşasında yer aldı. 2014 yılında doğrudan askeri çalışmaya geçti. Heseke Şehit Abbas Hareketli Taburu'nda kol komutanlığı görevi aldı. Münbiç hamlesinde ağır yaralandı. Bir yandan ağır tedavi sürecini devam etti, öte yandan yeni görevlere kendini hazırladı. MLKP Şengül Boran parti okulu komutanlarından biri olarak onlarca genç savaşçının yetişmesinde rol oynadı. Arap-Kürt halklarının ittifaklaşmasından büyük bir güç aldı ve bunun büyütülmesi için kitle çalışmasında yer alarak emek verdi. Ümit Tekin, partisinin verdiği isim ile Metin Dicle, Amed'de sosyalist yurtseverlerle tanışır. Kısa süre Amed zindanlarında kalır. Komünistlerle ilişkilendikten bir süre sonra 2018 yılında Kürdistan'ın Rojava sahasına geçer. Askeri eğitimlerden sonra bir süre Enternasyonal Özgürlük Taburu'nda konumlanır. Türk Devleti'nin işgal saldırıları karşısında Serêkaniyê'de halkın öz savunmaya hazırlanması ve mevzilendirilmesi görevleri alır. Başta gençler olmak üzere Kürt ve Arap halklarının devrim savunmasında yer alması için mücadele verir. Örgütlenme çalışmasında öncü roller oynar. Gençlik örgütlenmesinde yeni bir nitelik açığa çıkartır. İki yoldaş birlikte çıktıkları görevde sömürgeci Türk devleti ve işbirlikçi hainlerin suikast saldırısında ölümsüzleşir. 16 Eylül 2022 Jina Mahsa Emini gözaltında işkenceyle katledildi. Jina Mahsa Emini 13 Eylül 2022 günü İran Molla rejiminin ahlak polisi tarafından gözaltına alındı. 16 Eylül'de gözaltında işkence uygulanarak katledildi. Rojhilat halkları ve ardından İran halkları Jin Jiyan Azadi şiarı eşliğinde sokağa çıktı. İşçilerin, emekçilerin, kadın ve gençlerin katıldığı ayaklanmada grev, boykot, işgal, sokak eylemleri, silahlı çatışmalar da dahil olmak üzere birçok eylem biçimi iç içe geçti. Ayaklanma bir yıla yakın sürdü. Jin Jiyan Azadi sloganı tüm bölge ve dünya halkları tarafından sahiplenilen eylem sloganı haline geldi. Ayaklanma sürecinde kadınlar başörtü zorunluluğunu protesto etti. Kadınların başörtülerini açmaları, saçlarını kesmeleri simgeleşti. Ayaklanma döneminde İran Molla rejimi sokaklarda tam bir devlet terörü uyguladı. Gerçek mermilerin de kullanıldığı saldırılarda yüzlerce insan katledildi. On binlercesi ise tutuklandı. Gözaltında cinsel işkence, tecavüz saldırıları, işkence adeta rutinleştirildi. Çok sayıda kişi işkenceyle katledildi. İkinci yıl dönümünde İran Molla rejimi ayaklanmanın intikamını halka yönelik gözaltı, tutuklama ve idamlarla sürdürüyor.
17 Eylül 1992 İKDP Genel Sekreteri Doktor Seyit ve arkadaşları katledildi. İran Kürdistan Demokrat Partisi Genel Sekreteri Doktor Şerefkendi yani Doktor Seyit ve 3 arkadaşı Berlin'de katledildi. 20 Eylül 1981 İran 149 devrimciyi idam ettiğini açıkladı. 21 Eylül 2015 Aziz Güler, Rasih Kurtuluş Rojava'da ölümsüzleşti. Aziz Güler, Rojava'da IŞİD'e karşı insanlık onuru için savaşırken ölümsüzleşti. Birleşik Özgürlük Gücü Savaşçısı Aziz Güler, Türkiye devriminin ve enternasyonel devrimci görevlerinin yerine getirilmesi amacıyla Rojava savunmasında yer alır. Kürt halkının özgürlüğü için enternasyonel görevlerini büyük bir inançla yerine getirir. Rojava devrimini yenilgiye uğratmak isteyen sömürgeci Türk devleti ve desteklediği faşist IŞİD çetesine karşı savaşırken ölümsüzleşir. 23 Eylül 1987 Irak savaş uçakları Hakkari'de köylüleri katletti. Irak savaş uçakları Hakkari'nin Çukurca ilçesi Narlı köyünü bombaladı. 3 kişi katledildi, 18 kişi yaralandı. 23 Eylül 1995 Tomris Özden CHP Parti Meclisi'nden istifa ettirildi. Tomris Özden, Kürt sorununun çözümünün barışla mümkün olacağı açıklamaları nedeniyle CHP Parti Meclisi üyeliğinden istifa ettirildi. Tomris Özden, eşi Albay Rıdvan Özden Mardin'de katledildikten sonra CHP Parti Meclisi üyeliğine seçilmişti. 24 Eylül 1996 Diyarbakır Hapishanesi'nde 10 PKK'li tutsak katledildi. Diyarbakır E tipi hapishanesinde düzenlenen saldırı sonucunda 10 PKK'li tutsak çivili kalaslarla işkence yapılarak katledildi. 24 tutsak ağır yaralandı. Hapishaneye getirilen özel harekat timlerinin demir çubuklar ve kalaslarla dövdüğü tutsaklardan Mehmet Aslan, Ahmet Çelik, Edip Dedikçe, Mehmet Nimet Çakmak, Rıdvan Bulut, Mehmet Kadri Gümüş, Erhan Hakan Perişan, Cemal Çam ve Hakkı Tekin hapishanede, Kadri Demir ise ağır yaralı olarak götürüldüğü Antep E tipi kapalı hapishanesinde şehit düştü. 23 yıl sonra Diyarbakır 3. Ağır Ceza Mahkemesi, aralarında asker, polis, gardiyan, hapishane doktoru ve müdürünün de olduğu toplam 72 sanık hakkında açılan davanın zaman aşımından düşürülmesine karar verdi. 28 Eylül 2009 Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Ceylan Önkol katledildi. 14 yaşındaki Ceylan Önkol, Diyarbakır'ın Lice ilçesi Şenli köyünde hayvan otlatırken Tapantepe taburundan atılan havan mermisiyle katledildi. İnceleme yapması gereken savcı olay yerine günler sonra gitti. Ceylan'ın annesi çocuğun parçalanmış bedenini eteğine toplayıp karakola götürdü. Ceylan Önkol'un katledilmesiyle ilgili hiçbir kurum ve kişi hakkında dava açılmadı ve yargılanmadı. 28 Eylül 1991 Mezopotamya Kültür Merkezi MKM İstanbul'da kuruldu. 30 Eylül 1922 Berzenci Kürt hükümetini kurdu.
Şeyh Mahmud Berzenci başkent Süleymaniye olan Kürt hükümetini kurarak Kürdistan hükümdarı sıfatıyla hükümetin başına geçti. Kürdistan basın tarihi 18 Eylül 1924 Güney Kürdistan'ın Süleymaniye kentinde ilk kez Kürtçenin Sorani lehçesiyle Jiyan Nave gazetesi yayın hayatına başladı. 20 Eylül 1992 Musa Anter katledildi. Özgür Gündem gazetesi yazarı Kürt bilgesi Musa Anter 20 Eylül 1992'de Kültür ve Sanat Festivali'ne katılmak için gittiği Diyarbakır'da katledildi. Musa Anter katledildikten sonraki 8 yıl boyunca gerçeklerin açığa çıkmasını sağlayacak bir soruşturma yürütülmedi. Bu durum üzerine Musa Anter'in ailesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AİHM'e başvurdu. AİHM 2005 yılında yaşam hakkının hem maddi hem de usul açısından ihlal edildiğine karar verdi. AİHM, Anter cinayeti ardından ortaya çıkan ve öldürülmesiyle doğrudan ilgisi olan Meclis'in 1998 tarihli Susurluk raporu gibi önemli delillerinde yetkililer tarafından kullanılmadığını tespit etti. 2009 yılında Diyarbakır Özel Yetkili Cumhuriyet Başsavcılığı eski JITEM tetikçisi Abdülkadir Aygan'ın itiraflarını ihbar kabul ederek soruşturmayı yeniden başlattı. JITEM tetikçisi Aygan, Anter katliamının JITEM'in önde gelen kadrosu tarafından planlandığını itiraf etti. JITEM tarafından katledilen Ape Musa'nın failleri ise katliamın üzerinden 30 yıl geçtiği ve davanın zaman aşımına uğradığı belirtilerek yargılanmadı. 5 Eylül 2005 Alman polis tarafından Özgür Politika gazetesi basıldı ve gazete kapatıldı.